Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber o kadar eğlenceli bir şey yapacağız ki. Çok eğlenceli bir şey yapacağız arkadaşlar. 2 hafta önce PlayStation VR 2 videosu çekmiştim, hatırlıyorsunuz. 2 hafta mı 2 ay mı oldu, öyle bir şey oldu. Arkadaşlar, VR'ın videosunu çekmiştim, biliyorsunuzdur. Bugün ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Bugün VR'ı kutusunu açmıyoruz. Bugün VR'ı oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Yanlış duymuyorsunuz. Bugün VR'ı oyun deneyimini size göstermek için kayıttayım şu anda. İşte VR da burada. VR da burada arkadaşlar. Şimdi VR'ı takacağım. Ama ondan önce kurulumlarını yapmam lazım. Beni hemen bekleyin arkadaşlar. Evet, kontrolcülerini alıp geldim arkadaşlar. Umarım sizin için de eğlenceli bir video olur. Umarım eğlenirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi VR'ı kafama geçirme zamanı. Ve evet arkadaşlar, VR'ı kafama geçirdim şu anda. Birazdan oyuna başlayacağım arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, tam ayarını yapamadım. Evet arkadaşlar, şimdi hallettim. Evet, artık oyuna başlayabileceğiz arkadaşlar. Kontrolcüler de elimde şu anda. Siz daha rahat görebilin diye kontrolcüleri ve beni biraz daha geri çekileceğim arkadaşlar. Şu kamerayı da şöyle yapayım. Evet arkadaşlar. VR'ın yani şu an PlayStation'ın içindeyim ve istediğim oyunu açıp size deneyimimi göstereceğim arkadaşlar. VR'ın deneyimini göstereceğim. Bir korku oyunu oynayalım arkadaşlar. Korku oyunu oynayacağız şimdi. Eğer siz de VR aldıysanız bu korku oyununu almanızı tavsiye biraz ediyorum. Biraz korkunç gelebilir bazılarınızı. Küçük yaştaki kardeşlerime söylüyorum. Biraz korku olarak gelebilir size. Evet, şu anda oyuna girdim arkadaşlar. Sadece oyunun başlamasını bekliyorum. Siz de sesleri duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Televizyondan çıkıyor ses şu anda. Kulaklık takmadım siz duyun diye.
Arkadaşlar. Şimdi oyuna başlayacağım arkadaşlar. Continue dedim. Ve şu anda oyunun içindeyim. Arkadaşlar. Burası biraz korkunç. Oyuna başlayacağız şimdi arkadaşlar. Continue right dedim. Ve oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Son bir kısım kaldı. Onu bitirdikten sonra oyuna başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Şu anda oyuna başladım. Şu an oyunun içindeyim arkadaşlar. Umarım eğlenceli bir video olur arkadaşlar sizin için. Dediğim gibi. Umarım sizi eğlendirebilirim arkadaşlar. Evet. Şu anda oyunun içerisindeyim ve zombiler gelince vurmaya başlayacağım onları. Zombiler gelince vurmaya başlayacağım arkadaşlar. Beni kameradan düzgün bir şekilde görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bugün bir de bir şey daha yapacağız. Sizinle birlikte. Kamerayı oyuna doğru çevireceğim ve siz de neler yaptığımı görebileceksiniz arkadaşlar. Oyunda. Bu da yanlışmış. Abla gitme sakın. Arkadaşlar zombiler gelmeye başladı. Vurmaya çalışıyorum. Vurmaya çalışıyorum. Vurdum onları. Şuraya ateş ettim. Yes, doğru çıktı. Aa kaya, hayır. Arkadaşlar maalesef öldüm. Tekrardan başlamak zorundayım. Oh. İyiydi gayet.
Arkadaşlar şimdi tekrardan başlayacağım oyuna. Öldüğüm için en baştan başladım arkadaşlar. Evet, silahımı aldım. Arkadaşlar bir de PlayStation VR 2'de 4K 120 Hz ekran artı ekran olduğu için oyunu daha da gerçekçi yapıyor. Böyle daha da korkuyorum. Ama ben korkmuyorum. Küçük yaştaki kardeşlerim korkabilir. Şurayı vurdum. Şuraya yanlışmış.
All alone in this world. I'm scared you're the only
Arkadaşlar VR için yorumlarınızı bekliyorum sizden. Şu anda ben çok eğleniyorum. Siz de eğleniyorsanız like atıp abone olun. Bir de yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Yanlış çıktı. Tamam, X'i vuracağız şimdi arkadaşlar. Yönergeyi takip ediyorum. X'i vurmamız lazımmış. X'i vuracağız. Şimdi karşıma çıkınca X'i vuracağım. Bu oyunun amacı da zombileri vurup öldürmek ve yani bu da bir bulmaca oyunu gibi bir şey yani. Arkadaşlar evet, şu anda zombilerle savaşıyorum ve gitti. Kurtulmayı başardım arkadaşlar. Evet. Hayır ya, yine öldüm arkadaşlar. Bu bölüm çok zor arkadaşlar. O yüzden geçemiyorum. O yüzden ben de bir başka oyuna gireceğim. Kayak VR diye bir oyuna gireceğim arkadaşlar. Kayak VR. Böyle Antarktika'da veya Norveç'te kayak yapıyorsunuz. Ama denizde yapıyorsunuz bunu bu arada. O yüzden bu korkutucu bir oyun değil. Almanızı çok tavsiye ediyorum. Çok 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 tavsiye ediyorum. Hem VR olan için, VR olanlar için hem de VR alacaklar için bu oyunu tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben Antarktika'ya gideceğim. Güneşli bir havada gidelim Antarktika'ya.
Şu anda arkadaşlar Antarktika'ya geldim. Antarktika'nın içinde yüzüyoruz arkadaşlar şu anda. Yani yüzüyoruz dediğim kayakla kayak çekiyoruz Antarktika'da. Evet arkadaşlar. Birazdan kamerayı size yani televizyon doğru çevireceğim. Siz de neler yaptıklarımı görebileceksiniz bu sayede. Arkadaşlar. Bir şeyleri ayarlamak için kolcukları çıkarttım. Şimdi geri aldım. Antarktika'da mutlu yolculuk başladı arkadaşlar. Şu an Antarktika'dayım. Kayıkla Antarktika'nın sularını keşfediyoruz arkadaşlar. Orkinoslar geçiyor. Penguenler var arkadaşlar. Çok güzel bir deneyim. Bu oyun zaten VR'ın en kaliteli oyunlarından biri. Kayak VR Mirage diye bir oyun. VR'ınız varsa almanızı çok ama çok tavsiye ediyorum arkadaşlar. Biraz çarpmalar olabiliyor tabii. Önümü göremiyorum çünkü. VR'da olduğum için. Kayık çekercesine gidiyoruz. Orkinoslar geçiyor altımızdan. Evet arkadaşlar. Oo. Katil balina var arkadaşlar yanımda. Umarım bizi yemez. Ondan korkuyorum ben. Bizi yer diye. Biliyorsunuz arkadaşlar, katil balinalar saldırabiliyor. Arkadaşlar biraz ara vereceğim. Ve sizi televizyona doğru çevireceğim arkadaşlar. Sizi televizyona doğru çevireceğim. Şimdi siz de televizyonu görün arkadaşlar böylelikle. Arkadaşlar.
Şöyle bence iyi. Şöyle alalım biraz daha kenara. Hı. Tamamdır. Şimdi ben VR'ı takıp oynayacağım. Siz de ne yaptıklarımı görebileceksiniz arkadaşlar. Şimdi VR'ı takıyorum. Arkadaşlar, VR'ı taktım şimdi. VR'ın şu an kontrollerini yapıyorum arkadaşlar. Kolları da aldıktan sonra artık oyunumuza devam edebiliriz ve arkadaşlar ayarlamaları yaptım. Şu anda kamerayı görüyorsunuzdur diye kamerayı umarım görüyorsunuzdur arkadaşlar. Burası çok güzel bir manzarayla kaplı. Şöyle biraz çekileyim etrafa çarpmayayım diye. Biraz arkaya çekildim arkadaşlar. Evet. Denize doğru, okyanusa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir deneyim benim için. Arkadaşlar reset attı. Şu anda haritanın dışına çıktığımız için reset attı. Geri dönmemiz lazım ama herhalde evet resetledi bizi. Aynı yere. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer sevdiyseniz kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.